Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mac Pro, Apple'ın Mac Pro, yani tabiri caizse çöp kutusu görünümünde olan makinesinin C P U'sunu değiştireceğiz. Eski çek işlemcisi sekiz çekirdek quad core bir işlemci var. Bu yirmi dört çekirdekli bir işlemci. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi dört çekirdekli bir işlemci takacağız. Çok kompakt bir makine. Yani şöyle açılıyor. Basitçe size göstereyim. Şöyle açılıyor. Şöyle koyduk. Makinenin S S D'si, RAM'leri, arka planı görünüşü. Burada RAM'leri var. Burada grafik kartı var. Tek bir fanla hepsini soğutuyor bu makine. Sizin de böyle makineleriniz varsa, upgrade ihtiyacınız varsa bizden destek alabilirsiniz. Santral Bilişim Mecidiyeköy. Fatih ben.